Ramazan ayındayız. Ramazan ayının ruhuna uygun olarak bugün size İzmit'in özel camilerinden birini anlatmak istiyorum. Mimar Sinan'ın İzmit'te yaptığı camiler denilince aklınıza hangileri geliyor? İlk olarak Yeni Cuma Camii geliyordur elbet. Mimar Sinan'ın İzmit'teki imzasıdır adeta Yeni Cuma Camii. Yapıldığı bin beş yüz yetmiş dokuz yılından beri İzmit'in en özel camii olmaya devam ediyor. Peki başka Mimar Sinan'ın camii var mı İzmit'te? Size Fevziye Camii desem? Evet, ilk Fevziye Camii Kanuni Sultan Süleyman döneminde Sadrazam Rüstem Paşa'nın kethüdası İzmitli Mehmet Bey tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmıştı. Daha sonra yıkılan cami ikinci Mahmut döneminde Kaptanı Derya Fevzi Paşa tarafından yeniden yaptırılmıştı. Bugünkü Fevziye Camii de adını ikinci kez yaptıran Fevzi Paşa'dan alır. Ama bugün size anlatacağım cami ne Yeni Cuma ne de Fevziye Camii. Mimar Sinan tarafından İzmit'te yapılan bir cami daha var. Abdülselam Camii'ni biliyor musunuz? Daha bilinen ismiyle İmaret Camii. İzmit'te Kolordu diye adlandırdığımız bölgede Atatürk Müzesi'nin arkasında kalan küçük bir cami. İşte o İmaret Camii Mimar Sinan'ın İzmit'te yaptığı camilerden biri. bin beş yüz yirmi dört yılında Defterdar Abdülselam tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmıştı cami. Camiyi yaptıran Abdülselam Bey ise oldukça ilginç bir kişi. Abdülselam Bey maliye kaleminde yükselmiş zengin bir Osmanlı bürokratıdır. Nereli olduğuna dair karmaşık bilgiler olsa da Abdülselam Bey'in bin dört yüz doksan iki yılında İspanya'dan gelen Sefarad Yahudilerinden olduğu konusunda ortak bir kanı bulunmaktadır. Dönemin tarihçilerinden Gelibolu Mustafa Ali, Abdülselam'ın Yahudiyken Müslümanlığa geçtiğini bildirir. Sicilya Osmaniye'de ise babasının Seyit Abdullah'am olduğu ve Mısır'ın fethinden sonra İstanbul'a getirildiği yazmaktadır. Kaynaklar Abdülselam Bey'in kimliği konusunda tereddüt olsa da Yavuz Sultan Selim döneminde defterdar, Kanuni Sultan Süleyman döneminde baş defterdar olduğu konusunda hemfikirdir. Kaynakların ortak görüşte olduğu bir diğer husus Abdülselam Bey'in zenginliğidir. bin beş yüz yirmi yılı tahrir kayıtlarına göre İzmit'in Selgeri Karyesi ve Depecik Mahallesi'nin yarısı Abdülselam Bey'e aittir. Burada Selgeri Karyesi denilen yer bugün Hereke'de bulunan bir köy. Depecik Mahallesi ise aslında İzmit'te bildiğimiz Tepecik Mahallesi. Söz konusu yerlerin Abdülselam Bey'in eline geçmesini Gelibolu Mustafa Ali şöyle nakleder. Yavuz Sultan Selim o zamanlar hazine defterdarı olan Abdülselam Bey'den Haliç kıyısında bulunan kasrı tamir ettirmesini ister. Abdülselam Bey padişahın şanına yakışır bir şekilde köşkü döşetir. Padişah köşkü gördüğünde devlet malının israf edildiğini düşünerek rahatsız olur.
Abdüsselam Bey de burayı devlet malından yaptırmadığını, kulu ve sahip olduğu her şey efendisinindir düşüncesiyle kendisinin hediyesi olduğunu söyler. Çok memnun kalan Yavuz Sultan Selim, üç kat hilat ile hayratlarına gelir olsun diye İzmit'teki birkaç köyü kendisine temlik eder. O da Sergeli Karyesi'nin gelirlerini Küçükçekmece'deki medreseye vakfeder. Kocaeli tahrir kayıtları kendi adını taşıyan çeşme, imaret ve mescidin de bulunduğunu doğrulamaktadır. Buradaki imaretlerin yakınında bir dönüm bostanlık bulunmaktaydı. Aynı yerde iki dükkan, karşısında iki katlı evde altı dükkan ve deniz kıyısında bostane duvarında hücre ve dört bin akçe vakfedilmişti. İzmit İmaret Camii'nin bir başka özelliği ise Mimar Sinan'ın ilk yapıtlarından biri olması. Yaşadığı dönemin en büyük mimarı olan Selim için Süleymaniye, Selimiye, Şehzadebaşı Camii gibi devasa eserleri yapmaya İzmit'teki bu adımla başladı desek çok mu abartılı olur? Ama bugünkü cami maalesef ilk hali değil. Mimar Sinan'ın yaptığı cami bugün yok. İzmit ve çevresinin en büyük belası olan deprem maalesef kentimize binlerce yıldır büyük zararlar veriyor. yirmi iki Mayıs bin yedi yüz altmış altı günü adeta küçük kıyamet yaşadı İzmit. Tahmini büyüklüğü yedi nokta bir olan deprem İzmit'ten Tekirdağ'a kadar uzanan geniş bir alanda etkili oldu. Deprem İzmit'te ağır hasarlara sebep oldu. O deprem İmaret Camii'nin de yıkılmasına neden oldu. bin sekiz yüz yetmiş iki yılına kadar tarihi cami harap içinde kaldı. Seyit İsmail Zülkefil Bey'in kim olduğu ile ilgili bir bilgi bulamasam da İmaret Camii'nin yeniden yapımını sağlayan zat olarak hayırla anmakta büyük yarar var. İlk yapıldığında kubbeli olan cami bin sekiz yüz yetmiş iki yılındaki onarımda çatılı olacak şekilde yeniden yapıldı. bin yedi yüz altmış altı depreminin ardından on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde de İmaret Camii yine hasar gördü. Cami yeniden onarılarak ibadete açıldı. Mimar Sinan'ın yaptırdığı camiden pek bir eser kalmamış olsa da caminin çevresini saran duvar ilk günkü haliyle durmaya devam ediyor. Ünlü seyyah Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde de İmaret Camii'ni bulmak mümkün. İzmit'te bulunan camileri sayan Evliya Çelebi, Abdüsselam Bey Camii'nin Mimar Sinan tarafından yapıldığını yazmaktadır. Bir gün yolunuzu mutlaka İmaret Camii'ne doğru çevirin. Kendisi küçük ama tarihi büyük olan o camiye uzun uzun bakın. Bir vakit namazı veya cuma namazı kılın. Çevresini saran tarihi duvara dokunun. Hissedeceğiniz şey İzmit'in zengin tarihi olacaktır. Geçmişin fısıltısını dinlemeye devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın.